Furkan bir telefonun.
Bugün çok önemli bir gün. Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nde doktorlar ve sağlık çalışanları büyük bir göreve hazırlanıyorlar. Bir deprem olmuş ve çok uzak bir yerde yardıma ihtiyaç var. Şimdi hep birlikte uçakla o bölgeye gitmeye hazırlanıyorlar.
Çocuklar, yetişkinler, yaşlılar hepsi yardım bekliyor. Onları yalnız bırakmayacağız. Uçakla hemen yola çıkacağız. Malzemelerini hazırlamamız gerekiyor. Her şeyin eksiksiz olduğundan emin olmalıyız.
Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi Kreşi 8 sınıf mevcudu var. Toplam 130 çocuğumuz burada mevcut. Sadece kurum personelimizin çocuklarına hizmet veriyoruz. Uçağımız aslında bir karne etkinliğimiz için, İngilizce projemiz için yapılmıştı. 15 gün içinde yaptık bu projeyi. Çok güzel anılar oldu, çok güzel fotoğraflar çıktı. Çocuklarımız Londra'ya seyahate gitti. Çok mutlu oldular. Biz de çok mutlu olduk. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet, tabii nasıl bu kadar büyük bir şey yapıldı, buraya nasıl girdi diye düşünüyorlar ama parça parça geldi. Burada monte edildi. İçi de ona göre sağlamlaştırıldı. Biz tek tek çocuklarımızı alıp Londra'ya gönderdik. Bugün Eğitim Araştırma Hastanesi Kreşi'nde yapılmış olan tatbikatın amacı çocuklarımızdaki deprem bilincini, farkındalığını oluşturmaktı. Güzel bir iş çıkardık. Sivil savunma ekibimizden bir arkadaşımız geldi, anlatım yaptı.
Bugün Samsun Eğitim Araştırmamızın kreşin çocukları ve eğitimcilerin katılımı ile çocuklarımıza afet bilinci ve kültürü oluşturmak adına böyle bir drama eğitimi planladık. Bu özel etkinlikle çocuklarımıza afet bilincini erken yaşta kazandırmak ve onlara güvenli davranışlar kazandırmak ile ilgili bir eğitim planlandı.
1, 2, 3, selam.